Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 3. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 116, 117, 118, 119 SONUÇ Yayınları, 3. Sınıf Türkçe Kitabı Bayrağımın Türküsü Dinleme Metni Etkinlik Cevapları sayfa 116, 117, 118, 119. 3. Sınıf Türkçe Kitabı Bayrağımın Türküsü Dinleme Metni Etkinlik Cevapları. 3. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 116, 117, 118, 119. 1. Bayrağımızın üzerindeki ay yıldız neyi temsil ediyor? Uzun cevap. Bayrağımız çok anlamlıdır. Bayrağımız kırmızı rengi üzerinde beyaz olan ay ve yıldız şeklindedir. Rivayete göre üzerinde bulunan beş köşeli yıldızın insanı temsil etmektedir. Bir görünüşe göre de bayrağımızdaki hilal İslamiyet'i, yıldız ise Türklüğü simgelemektedir. Bayrağımızın rengi olan kırmızı ise savaşlarda bu vatan için dökülen kanları simgelemektedir. 2. Bayrağımızda hangi renkler bulunmaktadır? Uzun cevap. Bayrağımız kırmızı bir rengin üzerinde beyaz olarak çizilen hilal ve yıldız şeklindedir. Bence ülkeler arasında en güzel bayrak bize aittir. 3. Bayrağımızın rengi neyi temsil ediyor? Uzun cevap. Gerek Kurtuluş Savaşı'nda gerek şimdiye kadar bu vatanın özgürlük ve birlik içerisinde kalabilmesi için kadın, erkek ve çocuklardan birçok şehidin kanları feda olmuştur. Türk bayrağında bulunan bu kırmızı renk onların değerli kanlarını temsil etmektedir. 4. Sınıfa getirdiğiniz bayrağımız konulu şiirleri okuyunuz. Uzun cevap. Bir bayrak rüzgar bekliyor. Şehitler tepesi boş değil. Biri var bekliyor ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakılmış bu kutlu tepeye, yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye. Destanını yapmış, kasideye almış. Bir el ki ahirete uzanmış. Edeple gelip birer birer öpsün diye faniler. Öpelim temizse dudaklarımız. Fakat basmasın toprağa temiz, değilse ayaklarımız. Rüzgarı kesmesin gövdeler. Sesinde yüksek çıkmasın nutuklar, kasideler. Geri gitsin alkışlar geri, geri gitsin ellerini yapma çiçekleri. Ona oğullarından, analardan dikenler yeter. Yazın sarı, kışın beyaz çiçekler yeter. Söyledi söylenenler demin. Gel süngülü yiğit alkışlasınlar. Şimdi sen söyle, söz senin. Şehitler tepesi boş değil. Toprağını kahramanlar bekliyor ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Destanı öksüz, sükutu derin, meçhul askerin türbesi yakışmış bir kutlu tepeye. Yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye. Arif Nihat Asya.
3. Sınıf Türkçe SONUÇ Yayınları Ders Kitabı sayfa 117 cevapları. 1. Etkinlik. Soru. Dinleyeceğimiz şiirin konusu sizce ne olabilir? Bence. Cevap. Bence dinleyeceğimiz şiirin konusu bayrağımızın rengi ve önemi hakkındadır. İkinci etkinlik. Soru. Şiirde geçen aşağıdaki kelimelerin anlamlarıyla eşleştirelim. Cevap. Dalga. Deniz veya göl gibi geniş su yüzeylerine genellikle rüzgarın etkisiyle oluşan kıvrımlı hareket. Kundak. Yeni doğmuş çocuğu ilk aylarda sıkıca sarıp sarmalamaya yarayan geniş bez. Nazlı. Bir teklifi hemen kabul etmeyen, ısrar bekleyen. Zafer. Savaşta ya da yarışta kazanılan başarı. Üçüncü etkinlik. Soru. Dinlediğiniz şiirin konusu ve ana duygusunu yazalım. Cevap. Dinlediğimiz şiirin konusu Türk bayrağı. Dinlediğimizin ana duygusu bayrak sevgisi. 3. Sınıf Türkçe SONUÇ Yayınları Ders Kitabı sayfa 118 cevapları. 4. Etkinlik. Soru. Şiirlerle ilgili iki soru hazırlayarak arkadaşlarınıza sorunuz. Arkadaşlarınızın verdiği cevapları noktalı yerlere yazınız. Cevap. 1. Bayrağımıza kimler selam duruyor? 2. Bayrağımızda neresi zaferin gök süsüdür? Soru. Bayrağımızı nerelerde görüyorsunuz? Uzun cevap. Bayrağımızı birçok resmi kurumda gördüğümüz gibi evlerde ve özel kurumlarda da görmemiz mümkündür. Bayrağımızı en çok okulumuzda, sınıflarda, belediye merkezlerinde, ders kitaplarında, adliyelerde ve törenlerde görmekteyim. Bayrağımız ülkemizin sembolü olduğu için özellikle resmi törenlerde ve devlet kurumlarında mutlaka bulunmalıdır. Soru. Bayrak törenlerinde nasıl davranmanız gerekiyor? Uzun cevap. Bayrak törenlerinde saygılı ve ciddi bir şekilde durulmalıdır. Gösteri sırasında dik ve ayakta durmalıyız. Konuşmacıyı dikkatle dinlemeli, başka şeylerle ilgilenmemeliyiz. Soru. Bayrağımızı ne için çok severiz? Uzun cevap. Bayrağımız değerli kılan taşıdığı anlamıdır. Bayrağımız ülkemizin özgürlüğümüzün simgesidir. Bayrağımızın rahatça dalgalanıyor olması, sömürge altında olmadan özgür bir şekilde yaşadığımızın kanıtıdır. Özgürlüğümüzün simgesi ve burada şehit olan atalarımızın yadigarı olduğu için bayrağımızı çok sevmeli, kıymet vermeliyiz. 5. Etkinlik. Soru. Bayrağımızın renklerine uygun boyayalım. 3. Sınıf Türkçe SONUÇ Yayınları Ders Kitabı sayfa 119 cevapları. 6. Etkinlik. Soru. Bayrağımızla ilgili duygu ve düşüncelerinizi aşağıdaki noktalı yerlere yazalım. Uzun cevap.
Ben bayrağımı çok seviyorum. Bence bayraklar içerisinde en anlamlı ve güzel olan bayrak bizim bayrağımızdır. Ülkemiz çok uzun zamanlardan beri varoluş mücadelesi vermiş ve bu vatanın özgür olması için genç, yaşlı, kadın, çocuk demeden birçok kişi canını feda etmiştir. Bayrağımız bu şehitlerin kanını temsil ettiği için, büyüklerimizin yadigarı ve özgürlüğümüzün sembolü olduğu için çok değerlidir. Soru: Haydi Bayrak şiirine bir bölüm de sen yaz. Cevap: Sen rengindir benim atamın şanlı kanı. Özgürlük meşalesi ancak seninle yandı. Bu vatan özgür kaldı geçmişten şimdiye dek. Elbet özgür kalacak kıyamet kopana dek. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten forum web sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.